İsmim Mustafa Sağlam. Burada görev yapmaktayım. Yaklaşık 4 yıldan beri burada hizmet vermekteyim. Müşteri memnuniyeti, müşteri buradan güler yüzle gönderebilmek, müşteriye daha iyi hizmet verebilmek, daha hızlı hizmet verebilmek. Her türlü hırdavat malzemesi olsun, inşaat malzemesi olsun ihtiyaçlarını buradan görebilirler.
Erdoğan Türkan, şoförlük yapmak, 40 ayak kamyon kullanırım. 8 yıldır burada çalışmaktayım. İşi olduğu için fark etmez. Hepsini severim. Sevmek zorundayım. Çünkü ekmeğim o. Yani dürüstlük. O da zaten burada var. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaş ortamımız düzgün olduğu için, dürüst olduğumuz için birbirimize herhangi bir öyle kaş eğriliği, göz eğriliği yapmayız. Güzel bir şekilde çalışırız. Yani ona bir şey diyemem yani.
Mehmet Ertaş, tır şoförüyüm. Bir yıldır. Dürüstlüğü, kişiliği, müşteri memnuniyeti, güler yüzü. Eskiden tuğlacıydık, tuğlayla çiftlerle oynardık.
O var tabii.
Ya.
Arkadaşımız yani bunun gizli yeteneği var aslında.
Vallahi da her ay güzel bir yemeğe götürüyor. Yazın tatile götürüyor. Tüm işçilerle beraber, ustalarla beraber. Mersin Erdemli'ye gittik. 3 gün kaldık. Güler yüzlü hizmet. İstenilen malzeme gününde yerine teslimat.
Muammer Usta, bu etkinlikler konusunda ya sen de etkinliklerimizden bahset.
Basit adam daha ne etkinliği yani.
Hayır ama daha açıcı olmadı Mehmet Ali.
İzah edemez.
Onu da herkes biz. Tamam. Hani Muammer izah edemez.
Niye? Sen aç o zaman.
Yo o zaman Mustafa abi sen yap onu.
Biz burada hizmet için varız. Yani halka hizmet, hakka hizmet düsturuyla çıktık yola. Böyle gideceğiz inşallah.
Karaman Yapı Market'e bekliyoruz.